Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Far Cry 4'e uzun bir ara vermiştik. Tekrardan sizlerle beraber Far Cry 4'te kaldığım yerden devam ediyoruz. Hemen şuradan sesimizi kulaklığımıza verelim. Okey to. Bu oyunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Böyle açılırken gördüğünüz gibi pencereli açılıyor. Ondan sonra bir tuşa basınca kendiliğinden tam ekrana çıkıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Çok da önemli zaten oyunun kendisindeyken tam ekran açılıyor. Benim elim niye böyle kaldı ki? Şeyler gibi. Bir de arkadaşlar o tam kelimeyi kullanacaktım, ucundan döndü valla. Bir kelime var. Böyle yumuşak olduklarını söylüyor bireylerin. İ ile başlıyor. Tamamını söylemeyeceğim. Onu <laughs> söyledim diye bir hafta ban yedim Twitch'ten. Bu arada Twitch hesabımı oraya benim kulaklığım hala ses gelmiyor. Ayarlar nerede? Abi çıkır yapmam lazım. Evet. Ne diyordum ben en son? He. Twitch hesabımı YouTube hesabının ana ekranına koydum arkadaşlar. Bağlantı linki var. E, ilerleyen zamanlarda siz isterseniz eğer yayın açabilirim sizlere. Buradaki oynadığımız oyunları orada oynarım. Ondan sonra onları keser. YouTube'a atarım tekrardan. Canlı yayında oynamayı istiyorsanız. Bu arada Far Cry 3'ü Far Cry 3 diyorum. Outlast'ı oynamak istiyorum ama tek başıma korkuyorum arkadaşlar biraz. Yani bir giresim gelmiyor ya oyuna. Hakikaten yani öyle bir saçma sapan bir durum içindeyiz. Şu an korktuğum için oyuna girmek istemiyorum. Yani böyle bir şey olabilir mi? Onun haricinde bakın yeni oyunlar var. Siz tabii göremiyorsunuz. Altı kameranın arkasında kalıyor. Project Zomboid, Phasmophobia, V-Rising, ondan sonra Minecraft'ın o diğer Yogbox'tur, Tekkit'tir, onlar gelecek. Daha sonrasında zaten Hem Steam hesabımda hem de Epic Games hesabımda bir sürü oyunları var. Onu da tabii ki de oynamak istiyorum tek tek. Sizlere de göstermek istiyorum. Ancak şimdi yayında olduğumuz için, yayın diyorum, videoda çekiminde olduğumuz için onları hızlı hızlı oynayamıyorum. Sebebi de şu arkadaşlar, yani bir tane oyuna başladım. Bitsin istiyorum. Ondan sonra sizinle beraber ya bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bir oyuna başlayayım, sizinle beraber videoyu çekerek bitirmek istiyorum aslında. O yüzden biraz uzun sürdüğü için o işler devamı gelmiyor. Biraz yavaş geliyor. Başka bir çözüm bulmamız lazım arkadaşlar ona. Ay. Hadi büyü bakayım ekran. Ekran büyümedi lan. Ekran böyle kaldı. Ama ses geldi. O güzel. Genel nerede abisi bu arayüz video? <clears throat> Tam ekran uygula. Evet. Şimdi bunlar bizim adamlarımız. Haritaya bakalım. En son biz galiba harita açacaktık. Onu biz tabii oyuna girmediğimiz için unuttuk, yapmadık. Şimdi bizim görevimiz nerede? Altın yanık güneş. Evet. Bizim L. Lagnus. Buraya gidelim. Hatta biz şu an çok uzak bir bölgedeyiz. Şurada bir planör falan var mı?
Hunters. And what am I doing?
Bir uçak muçak.
I'm fighting for our freedom and eating rations in a can.
Yok. Nasıl gideceğiz abi biz oraya? I don't know. Mecbur arabayla gideceğiz ya da şuraya fast travel açacağız. Buradan gideceğiz. Hangisi daha yakın? Bence burası daha yakın. Buradan bir fast travel atalım. Oradan zaman kazanmış oluruz en azından. Gelmişken mermi dolduralım. Mermi doldur. Evet.
I heard you made contact with the hunters.
Ajay, namaste.
A friend of mine saw the
Namaste.
It isn't good.
whole thing.
Ve ne? Bu ATV ile mi gideceğiz ama? Neyse gidelim bakalım. Kaç metre? Hop yanlış yere geldik. Şöyle. Ne lan burada? 300 metre ama şimdi doymaşma olduğu için. Oo vurduk lan onu. Tırmanamayız şuradan. Tırmanmayı düşünmüştüm de. Karma event. Boş ver. Gerek yok. Gerek. Çekelim bakalım hayvancıklar. Evet yine o eşekle görüşeceğiz herhalde bizim deli. Aynen doğru.
AJ. If any man has an ear, let him hear.
Ece ne yazıyorsun aşağıda ya?
Revelation 13:9. I am preparing my sermons.
That's a lot of sermons.
All mankind will fear. They will proclaim the works of God and wonder what he has done.
Bende daha güzeli var.
As for you, there is another lost sheep to track down. Locate him, follow him, and bring back what you find.
Ne olacak abi? Karşılığını ver. Ne yapacağız yani? Belirlenen yere ulaş. Olur. Hemen abi. Biz zaten burada şey olduğumuz için eşek başı olduğumuz için gidip geliyoruz.
Ajay, listen to me very carefully. You are in DePleur's region. He has a fortress there that is heavily fortified. Attacking it will be very difficult as long as De Pleur is in power.
Evet, köprüye ulaşacakmışız. Ulaştık.
Yeah, sure. Take your time. It's not like I'm carrying anything valuable.
Biz herhalde onun içine atlayacaktık ya. Kaçakçı kaçtı. Tamam atlarız üstüne ya.
Yakalayamadık. Öldür abi beni, öldür gel. Mermi harcama.
For the new
Shift'e mi basacağız orada, ben göremedim onu ya, çok hızlıydı. Öldü mü? Onu biz öldürmeyecek miydik? Ne yapacağız oğlum? Takip mi edeceğiz amına koyayım ya?
Yeah, sure. Take your time. It's not like I'm carrying anything valuable.
O başka bir şeymiş lan. E abi ne yapacağım ben? Ne istiyorsun benden? Şuna böyle atlasak da. He onu.
I saw someone. Floor it. He's in the water.
Ya bu ne bu oğlum? Abi biz arabayla mı takip edeceğim ben bunu amına koyayım ya? Niye şimdi olmadı? Burada jet ski varmış lan.
For the king! I saw someone.
Bu jet ski kullanmak da çok kötü bir şeymiş.
There! Where be sail? Go!
Onu takip edeceğiz gittiği yere kadar şimdi. Orada bir fight başlayacak. Bakalım nereye götürüyor bizi.
I saw someone.
Gezdiriyor.
You betrayed me! Enemy spotted! Shit, he's below us! Oi! No mercy! I've been followed. Take care of it.
Ne yapıyoruz bakayım başka? Gebereceğiniz oğlum, gebereceğiniz. Kaçışınız yok yani.
No, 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 no! He's down there!
O ne oğlum amına koyayım? Askeri üs mü bu?
Understood! Kutte kamine!
Hiç üstümde.
Let's finish this!
Sağlık işine biraz önem vermek lazım ya.
I will drink from your skull! Move it! I see move! You can't win!
Başka bir tane daha var. Güle güle. Kaçakçının üzerine ara. Ne anahtarım var şimdi bunun üstünde.
Move out! Find the bastard!
Waste them!
Hadi gelin bakalım. Şerefsizler.
You're going to die here! Track him down and get rid of him!
Nereye gittin lan? O ne oğlum? Kanlı elmas. Elmas peşinde miydik biz?
Come on! Come on!
You can never hurt me.
Bunlar benim burada olduğumu bilmiyor.
He can't stay there forever!
Ama artık öğrendiler.
Enemies up there! I see nothing! Cover me!
Bir tane ağır şey getirmişler. Piç getirmişler.
You are going to die here!
Kill every rebel you see!
Kaç abi, kaç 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 kaç. Çapraz kaç. Kaç böyle çaprazdan ha. Çok iyi. Şuna bir geçeyim de sizi bak nasıl paramparça ediyorum. Ne var mı daha orada? Var galiba. Bunları da bir patlatalım da. Arkamızdan bizim gelmesinler. Görüşürüz. Aptallar. Evet. Basit bir görev oldu ama anlaması biraz zor oldu tabii ki Türkçe olmadığı için.
Bu kadar mıydı abi? Evet. Bakayım. 18 dakika olmuş. Uzun bir aradan sonra bence yeterli olacaktır arkadaşlar yani. Siz de biliyorsunuz ki hasta olduğum için biraz daha dinlenmem lazım. Daha halen iyileşemedim. O yüzden biraz istirahat edeyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.